Yanmışsam külümden yapılan bir hisar vardır. Yenilgi yenilgi büyüyen bir zafer vardır. Bu millet ne yapacağını çok iyi bilir. Bu millet sandıkta ne söyleyeceğini çok iyi bilir. Sadece AK Parti'ye gönül verenler bize oy vermeyecek. Ben buna inanıyorum. CHP'ye gönül veren kardeşlerim de bize oy verecek. Buna da inanıyorum. MHP'ye gönül veren kardeşlerim de bize oy verecek. Buna da inanıyorum. DSP, Saadet Partisi'ne, Büyük Birlik Partisi'ne, buralara oy veren kardeşlerim de bize oy verecek. Buna da inanıyorum.
Şik, şak, şok. Şik, şak, şok. Şik, şak, şok.
Ladies and gentlemen, remix.
Atom bombasına varıncaya kadar her şey bu İsrail'de var. Uçak dersen uçak, füze dersen füze, hepsi var. Rabbim bizi iyi yoldan, doğru yoldan ayırmasın. Allah bizi millete hizmet yolundan ayırmasın. Allah bizi utandırmasın, mahcup etmesin. Kardeşlerim, bize Allah yeter. Bize millet yeter. Dağları kim deldi ya? Biz deldik biz. Biz Ferhat'ız. Siz Şirin. Size ulaşmak öyle kolay mı? Dağları deldik. Tayyip Erdoğan 20'sinde neyse 60'ında da o. Dün başka, bugün başka değil. Ben sanal değilim. Olduğum gibiyim. Biz 77 milyona efendi olmaya değil, hizmetkar olmaya geldik. Biz damdan düştük. Biz bu toprakları eşeliye eşeliye geldik. Ömrümüz 40 yıl siyasette geçti. Milli Bankamız Merkez Bankası. İpini tutan efendisini eleştiremez. Ya bu millet 10 Ağustos'ta Çankaya'ya saksı seçmiyor. Vazo seçmiyor ya. Kendi başkanını seçiyor. Başkanını.
Bu devletin başı. Bu devletin başı olmanın yanında başkomutan. Aynı zamanda yürütmeye istediği zaman müdahale edebilir. Kesenizde ne varsa söyleyin. Bu millet hiçbir zaman sizi affetmez. Bölmek istiyorlar, parçalamak istiyorlar. Ondan sonra da bitirmek istiyorlar. Ameliyat, operasyon asla ve asla. Bu ülkede bu yola tevessül edenler bunun bedelini çok ağır öderler. O şarkıya özenip söylenecek mısralar vardır. Sakın kader deme. Kaderin üstünde bir kader vardır. Ne yapsalar boş. Göklerden gelen bir karar vardır. Biz 10 Ağustos'ta, 10 Ağustos 2014'te tarih yazdık diyeceksiniz. Ve torunlarınız bununla övünecek. Evlatlar bununla övünecek. Halkın oylarıyla belirlenen ilk Cumhurbaşkanının seçiminde ben de oy kullandım diyeceksiniz. Vesayete, statükoya son verdik diyeceksiniz. Dertliyiz, dertli. Millete sevdalıyız, sevdalı. Bizim farkımız bu.
Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Ne mutlu Türk'üm diyene.